Dondurmacı, dondurmacı geldi. Ay ne oluyor be sabah sabah? Ay bu sabah sabah dondurmacı mı gelmiş ya? Doğru mu duyuyorum? Rüya mı gördüm? Rüyamda dondurmacı mı gördüm? Ay gerçekten dondurmacı gelmiş sabah sabah. Ay annem de evde yok. Hemen gideyim bir kaşık dondurma alayım. Çok severim dondurmayı. Dondurmacı, dondurmacı. Hoş geldin güzel kız. Çok lezzetli dondurmalarım var. Sabah sabah bu ne ya? Aa, sabah sabah dondurma mı satılır? Bizde böyle dondurmalarım taze. Satacağım da sonra gezmeye gideceğim. Ay tamam, çok severim dondurmayı. Hey bakayım bakayım. Bak şöyle bir tane dondurmam var. Bu son kaldı elimizde. Ne bunun? Daha büyüğü yok muydu bunun? Şöyle bir tane de kocaman bir tane var böyle. <gasps> Ay bunu çok beğendim. Ama küçük kız sen bunu tek başına yiyebilecek misin? Yerim yerim ben bunu çok güzel yerim yerim. Ay, istiyorum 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 bu dondurmayı istiyorum. Tamam tamam. Tamam al ya. O benim de canıma minnet valla. Al tabii, oh son dondurmamı da satar sonra da bir güzel gezmeye giderim. Dondurma, ay çok sevdim bu dondurmayı. Oha kocamanmış ya, bakayım. Yalayım, çok güzel. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa yerim. Ay tamam çok severim çok severim de. Annem gelecek şimdi, bu kocaman dondurma aldığımı görürse kesin hasta olacaksın. Sabah sabah aç karnı dondurma mı yenir falan fişman der, bir sürü şey söyler. Ben bunu en iyisi gideyim dolaba saklayayım. Kahvaltıdan sonra yerim. Hop götüreyim dolaba koyayım. Ama ay dolaba kapağı kırıldı. Ama bu dondurma dolaptan büyük, bu dolaba sığmıyor. Eyvah ne yapacağım? Koltuğun arkasına saklasam. Ay koltuğun arkasında da. Ay annem gelecek şimdi ya. Annem gelecek. Bir saklayamadım. Of buraya olmadı. Ne yapsam? Oh! Yemeye başlayayım hemen. Ay. Of karnım ağrıdı, çok büyükmüş. Ya ağlayacağım şimdi. Neden bu kadar büyük aldım ki? Ay karnım da açtı. Soğukmuş ya bu. Of nereye koysam? Şu tezgahın arkasına mı koysam acaba? Tezgahın arkasına koyayım. Bakayım fırına da şöyle çekeyim. Heh, azıcık kapandı gibi. Kızım kızım. Aa Policiğim benden erken uyanmışsın bu sabah bir tanem, daha ben kahvaltını bile hazırlamamıştım senin. Ya anne ne yapayım, uyanıvermişim öyle işte, sabah oluvermiş, dinlenmişim, uykumu almışım demek ki falan işte. Hiç ben ses falan duymadım yani, kendi kendime uyandım. Tamam kızım tamam, bir şey demedim, bu kadar açıklama niye yapıyorsun? Ne güzel uyanmışsın. Ben şimdi sana hemen gideyim tezgahtan kahvaltı hazırlayayım. Dolaptan da bir şeyler çıkarayım ama ısıtayım, soğuk soğuk yeme. Çünkü aç karnına soğuk yiyecekler yenmez. He, hiç ben aç karnına soğuk yiyecekler yer miyim anne? Isıt ısıt tabii. Aa, Aa, buzdolabın kapağı ne zaman kırıldı? Ha, anne benim kolum çarptı yanlışlıkla. Ay zaten o arıza veriyordu ya. En iyisi onu götüreyim tamirciye tamir ettireyim. Şöyle tezgahtan bir şeyler hazırlayayım da bu tezgah nasıl bu kadar öne gelmiş ya? Bilmem anne bilmem. Vallahi evdeki her şey de bozuluveriyor. Bak koltuk da düştü gördün mü? İşte bu eşyalarımız bozuk bizim diyorum ben. Eski diyorum. Bence öyle diyorum. Ben hatta diyorum ki bu sabah kahvaltıyı ben hazırlayayım diyorum. Sen git git televizyon izle. Hayır kızım olur mu? Tamam ben hazırlarım işte hemen 2 dakikada şuradan bakayım kaşık çatal falan. Ay kızımın kahvaltı hazırlayayım da bu mutfak niye böyle, bu tezgah çok kötü olmuş gerçekten, kızım doğru söylüyor. Vallahi ev dökülüyor resmen. Neyse şu tezgahı ittireyim biraz şöyle. Niye gitmiyor ya bu? Bunun duvara sabitlenmesi lazım. Bunun arkasında bir şey mi var ya? Aa, ne var ya bunun arkasında böyle? <gasps> Bu da ne ya? Aa, bir şeyin sapı bu böyle. Bakayım bu neymiş? Neymiş bu? Ay bu dondurma da ne böyle? Kocaman. Aa, bu bana göre dondurma. Bu bizim büyük boy dondurma. Bize göre satılanlardan. Anne dondurması bu. Kızım bunu. Ay Poli. Poli. Efendim anne. Policiğim bu dondurma da nereden çıktı böyle? Anne sana sürpriz yapmak istemiştim. Sana dondurma almıştım anneciğim. Poli doğru söyle. Bak yalan söylüyorsun anlamıyorum zannetme. Ya anne ne yapayım ya? Sabah sabah dondurmacı kapımızın önünden geçmiş. Canım çekti benim de. Bu büyük boy vardı. Bir tane daha küçük boy vardı da onu beğenmemiştim. Bu büyüğü aldım. Uf, kızım tamam dondurma yeme demiyorum ben sana ama aç karnına yeme. Üf, tamam anne tamam çok pişmanım zaten. Hiçbir yere de saklayamadım. Bunu saklayacağım derken dolabın kapağını falan da bozdum. <laughs> Özür dilerim anne. Tamam kızım tamam. Oh sen hiç üzülme bir tanem. Ben şimdi bu mutfağı toplarım. Kahvaltıyı yaparız. Sonra dondurmamızı yeriz. Ama erir ki o zamana kadar. Bak erimiş bile. Tamam yenisini alırız merak etme. Zaten bunu her yere değdirmişsin. Kirlenmiş. Kirli kirli yenmez. Ha tamam anne. Vallahi annem doğru söylüyor ya. Her yere değdirdim ha. Halıya, yerlere, duvara falan her yere değdi yenmez tabii. Ey canım annem.